Buraya mı çıkmak istiyorsun?
Evet.
Tutayım mı istersen seni?
Evet.
Hop bakalım. Wow, çıktın sen.
Anne ben oradan çıkacağım.
O tarafa mı geçeceksin?
Evet.
Tamam.
Aa!
Dikkat et. İstersen benden tutun.
Tamam. Sonra çık. Oradan çıkayım.
Hadi bakayım. Hop. Hadi.
Hadi. Çık.
İçeri mi girdin sen?
Evim.
Hı.
Bu yüzüm benim evim.
Burası senin evin.
Evim senin de evin ayı.
Burası herkesin bence.
Evet.
Bütün arkadaşlarımız oynayabilir burada, değil mi?
Hayır, bu yüzüm benim.
Hayır, burası ortak kullanım alanı. Herkes buraya girebilir.
Hayır.
Evet kızım, öyle bir şey yok. Benim, senin diye bir şey yok. Herkes girebilir.
Anne hayır.
Hayırı yok anneciğim.
Hayır.
Burası park, herkesin ortak kullanım alanı.
Anne.
Efendim,
Evin çok güzel.
çok mu güzel evin?
Hı hı.
Hayali evimiz. İstiyorsan biraz da kaykaya binelim mi?
Sen de benim yanıma gel.